Merhabalar arkadaşlar. Hemen bir sorumuza bir bakalım. Aşağıda üzerinde bir soru yazılı olan ve bir köşesi yırtılmış kağıt görseli verilmiştir. Fx x kare eksi altı x, burası gözükmüyor. Bir sabit diyelim k. İkinci dereceden fonksiyonun görüntü kümesini de vermiş. Doğru cevabı da bu diyor. Eksi ikiden sonsuza eksi iki dahil. Bana ne soruyor? F sıfırın değerini. Şimdi bu bir parabol değil mi? Parabolse şöyle bir çizelim. X kare değil mi bu? X kare ise kolları yukarı olan bir parabol. Nerede tanımlıymış? Görüntüsü eksi iki. Şimdi eksi iki buraysa, şimdi bu parabol olduğu için şu x'i nasıl bulurum? Tepe noktasından bulurum değil mi? Şimdi tepe noktam eksi b bölü iki a'dır. Tepe noktam eksi b bölü iki a'dır. Şimdi b'si eksi eksiden artı altı oldu. A'sı bir, iki, tepe noktası da üç. Yani r'si üç. O zaman bu fonksiyon için üçe eksi ikinin sağlaması lazım. Değil mi? Şimdi fx fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Parabol? Şu şekilde artı k. Şimdi üç yazınca eksi iki oluyormuş. Şimdi f üç eksi üç yazıyorum. dokuz eksi on sekiz artı k. Şimdi f üç eksi ikiye gidiyor. O zaman burası eksi iki. Şimdi bu kısım eksi dokuz. Karşıya attım. Artı dokuz yani k yedidir. Şimdi fonksiyonu buldum. Fonksiyonum şu şekilde oldu. X kare eksi altı x artı yedi. Bana f sıfırı mı soruyor? Evet. X'e sıfır verdiğimde zaten sabiti soruyor demek. yedidir. Çok güzel bir soruydu. Tam Ö S Y M ayarında bir soru. İnşallah anlamışsınızdır. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Daha güzel sorularla geleceğiz.